İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bir gün oturup öğrencilerine ders veriyordu. Yorulduğundan dolayı, mazeretinden dolayı ayaklarında efendime söyleyeyim uzatmıştı böyle. O sıralarda bir adam geliyor. İri yarı bir adam. Etli butlu bir adam. Sarıklı cübbeli bir adam. Heybetli bir adam. Onu görünce hemen İmam Ebu Hanife ne yapıyor? Toparlanıyor. Kendi kendine çeki düzen veriyor. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh akşam vaktinin zamanını ne zaman başlar, ne zaman biter? Onu öğretiyordu, onu anlatmaya çalışıyordu. O sonradan gelen o cübbeli, sarıklı bir kimse şöyle bir soru soruyor. Önce İmam Ebu Hanife diyor ki, akşam namazı ne zaman başlar? Güneş battıktan sonra başlar. O kızıl şafak nedene kadar? Kaybolana kadar. O adam diyor ki efendim ya güneş batmazsa? Ha, tamam diyor. Şimdi Ebu Hanife artık tekrar ayaklarını efendim uzatabilir diyor. Tekrar ayaklarını uzatabilir. Şimdi güneş batmaz olur mu? Güneş batar. Yani adamın ne olduğunu hemen keşfediyor. Ne olduğuna efendim not veriyor. Onun için bizler de İslam'ı öğrendiğimiz zaman bizi aldatamazlar, bizi kandıramazlar, bizi tuzaklarına düşüremezler. Her birimiz birer sarraf oluruz. Yanımızda Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim vardır. Yanımızda sahih olan Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti vardır. Evet, insanlar şahıslara, kuruluşlara, onlara, bunlara değil, direkt nedir? Ud'u ila sebili rabbik. Rabbin olan Allah'ın yoluna, yolundan maksat nedir? Dinine davet etmen lazımdır diyor Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti. Hikmetle. Hikmetle insanlar Allah'ın dinine davet edilmelidirler. Güzel sözlerle, güzel metotlarla, güzel hareketlerle, örnek olmak suretiyle. Yani bir insan dinini yaşıyor, öğrendiklerini uygulamaya çalışıyor. Herhangi bir efendime söyleyeyim, Allah'ın ve Peygamberin emrine karşı gelmiyor. Duyduklarını, öğrendiklerini yaşıyor, yaşamaya çalışıyor.
Bu insan hikmetle, yani kibar bir şekilde, yumuşak bir şekilde efendim ne edilmelidir? Allah'ın dinine davet edilmelidir. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti. Ondan sonra vel mev'izatil hasene. Yani Müslümandır ama bazı hataları vardır. Bazı yamuk tarafları vardır. Bazı konularda efendim mesela gevşeklik yapıyor, tembellik yapıyor. Bu türlü insan cennetle cehennemle veya tergib ve terhib, bazen Allah'ın cennetle ilgili ayetleri okuyarak bazen de cehennemle ilgili nedir? Ayetli okumak suretiyle onu uyarmamız lazım. Sonra geliyor ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti, sonra vecadilhum billeti hiye ahsen. Evet, yanımızda iyi bir metot vardır ve bir de daha iyi olan metot vardır. Evet, hangisini kullanmamız gerekiyor? Daha iyisini. Mesela buna benzer başka bir ayet daha vardır. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Ehli kitaptan maksat kimlerdir? Yahudiler ve Hristiyanlar. Onlarla diyor mücadele edeceğiniz zaman, tartışacağınız zaman, münazara yapacağınız zaman, evet, billeti hiye ahsen. Bir iyi olan metot vardır, bir de daha iyi olan evet metot vardır. Peki Yahudilerle, Hristiyanlarla en iyi olan metodu kullanmamız gerekirken günahkar olan Müslümanlar Yahudilerden ve Hristiyanlardan daha üstün değil midirler? Ne dersiniz? Daha üstün. Yani o Yahudiler, Hristiyanlar işlerimizi kolaylaştırsalar da, iyilik yapsalar da, güzel muamelede bulunsalar da, bize yardımda bulunsalar, bize iyilik yapsalar, evet, günahkar olan Müslüman bize evet kötülük yapsa da, işlerimizi zorlaştırsa da, o günahkar olan Müslüman, kafir olan kişiden nedir? Daha üstündür. Daha üstündür. Bazen bu metodu biz kaybediyoruz. Bazen bu metodu biz maalesef efendime söyleyeyim kaybediyoruz. Onun için en güzel olan metot kullanılmalıdır. En iyi metot kullanılmalıdır. Buna benzer başka bir ayet-i kerime daha vardır.
İzheba ila Firavun fekula lehu kavlen leyyinen. Firavun ne demişti? Ene rabbukumul a'la. Ben sizin yüce Rabbinizim. Allah Celle Celaluhu peygamberine, Hazreti Musa'ya, Hazreti Harun'a diyor ki Firavun'un yanına gideceksiniz ve onu uyaracaksınız. Fekula lehu kavlen leyyinen, yumuşak. Bu ilahlık taslayan, yüce Rabbinizim diyen kimseye yumuşak bir metot kullanılması gerekirken belki ters olan bir Müslümana veya günahkar olan bir kişiye nasıl bir metot kullanacağız? Yani şimdi biz acaba bazen azarlıyoruz, bazen kızıyoruz, bazen çağırıp bağırıyoruz, bazen kötülüyoruz. Biz Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'dan daha üstün müyüz? Ne dersiniz? Hayır. Peki o günahkar olan Müslüman Firavun'dan daha mı Firavundur?
Değil.
Değildir. O zaman niçin kullanılması gereken o yumuşak metodu kullanmıyoruz? Yani Allah'ın dinine davet etmek, çağırmak, anlatmak, tebliğ etmek önemlidir. Ama ve lakin nedir? Nasıl davet edeceğimizi bilmek daha da nedir? Önemlidir. Her şeyden önce insanları öğreneceğiz, tanıyacağız. Önce aynı bir tabip gibi, bir doktor gibi teşhis edeceğiz. Bunun hastalığı nedir? Şimdi Müslüman olan kimselere kullandığımız metot başka, Yahudilere, Hristiyanlara kullandığımız metot daha başka, Allah'a, ahirete, cennete hiç inanmayan kimselere karşı uygulamamız metot nedir? Daha başka olması lazımdır. O sebepten dolayı İslam'ı öğreneceğiz ve İslam'a nasıl davet edileceğini de öğreneceğiz. Ve İslam'a davet ederken ihlas çok önemlidir. Samimiyet çok önemlidir. İyi niyetle efendime söyleyeyim davet etmek çok önemlidir. Karşımızdaki insanı mahcup etmek, rezil rüsva etmek, onu efendim mahcup duruma düşürmek veya kendimizi daha üstün olduğumuzu göstermek, buna benzer bu şekilde davet edilirse ne dersiniz?
Daha verimli olur.
Daha verimli olur. Yani karşımızdaki insanı küçümsüyoruz, dışlıyoruz, Niçin? Mahcup etmek için, rezil rüsva etmek için ve bizim üstün olduğumuzu, ondan daha bilgili, daha takva sahibi olduğumuzu bildirmek için böyle bir metot kullanırsak doğru mudur? Doğru değildir. Böyle bir metot kullanıldığı zaman o insan, hatalı olan insan, günahkar olan insan veya dinden, imandan yoksun olan insan, belki de söylediklerimizi içinden hak olduğunu, gerçek olduğunu, doğru olduğunu kabul ediyor, inanıyor ama sana inat olsun diye, onu küçümsediğinden dolayı, onu dışladığından dolayı veya kibirlendiğinden dolayı veya onlara böyle tepeden baktığından dolayı söylediğin sözlerin doğru olduğunu bilmesine rağmen netmiyor? Kabul etmiyor. Çünkü sen davet etmesini bilmiyorsun. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Efendim, bir gün nasihat edersin, iki gün nasihat edersin, bir uyarırsın, iki uyarırsın, bir öğüt verirsin, iki öğüt verirsin. Ama başlatmış olursun. İlle de efendime söyleyeyim, iman edecek diye, hemen ibadete başlayacak diye bir şey yoktur. Sen başlatırsın, başka biri gelir, kaldığın yerden ne yapar? Devam ettirir. O kimse efendim namaza başlamasına, iman etmesine, kulluk yapmasına vesile olabilir.